Kız Mercan, ne yalan uydurdun.
Arkadaşa gidiyorum dedim.
Çok yaratıcısın, tebrik ederim. Neyse. Geçen gün doktora gittik diye çok darladılar mı seni? Babam bize geldiğinde kudurmuş gibiydi vallahi.
Çok kızdı. Adını deliye çıkaracaksın dedi. Bir daha duyarsam seni ilk isteğine veririm dedi.
Oo, o gitsin nazar delisini versin kocan ya. Ama bizden uzağa versin. Bilmem anlatabildim mi yangaz?
Ya ben burada uslu uslu oturuyorum da sen niye gene benim tepeme biniyorsun yenge?
Ben testi kırılmadan önlemimi alayım da. Haydi çalıştır.
Sabır ya sabır.
Volkan Bey doktor nasılsın?
İyiyim. Siz?
Hamdolsun çok şükür. Bakın size kimi getirdik.
Neyi ettiniz? Hoş geldin Mercan.
Hoş bulduk.
Oy sıfatına. Adını da unutmamış.
Ben hastalarımın adını unutmam. Mercan gel hadi. Biraz sohbet edelim.
Edun edun tabii. Nelerden hoşlanırsın diye sorun, hangi yemeği seversin, hangi takımı tutarsın, en sevdiğin renk nedir, hangi burçtansın, sorun bunları.
Bilemez susar mısın kurban olayım?
Ya yangaz olacak bu iş ya. Adam hiç var sen ne karışıyorsun demedi.
O adam burada en az senin kadar deli olanlara bayağı alışıktır yenge. Bence seni yadırgamadı.
Dalga geçme yengeyle daş olursun. Allah Allah.
Nasılsın görüşmeyeli?
Ben yine kendimi kesmek istedim.
Neden?
İçimdeki bu kor gibi yakan aşkı söküp atamadığım için.
Peki. Sana bir soru. Bu adamda en çok neyi sevdin?
Bilmem. Seviyorum işte. Çocukluğumdan beri.
Siz arkadaş mıydınız?
Yok. Sözlenene kadar doğru dürüst konuşmamıştık bile. Gerçi sözlendikten sonra da pek konuşmadık ya.
Niye konuşmadınız?
Beni istemiydi. Gerçi haklı. Kim niye istesin ki beni?
Bak böyle genelleme yapma. O istememiştir. Onun olmamıştır. Ama bir başkasıyla olabilir. Hem bizim değerimizi başka insanların bizi isteyip istememesi belirlemez ki. Hı?
Tahir. Ya biz nereye gidiyoruz söylemeyecek misin?
Yiğit iyi misin koçum? Hadi bitir o meyve suyunu, biraz gözün açılsın abim, haydi.
Gel anneciğim gel. Gel bir tanem.
Efendim yenge?
Alo. Tahir aldınız mı Yiğit'i?
Aldık yenge, aldık.
Ya, iyi paşam. Nefese selam söyle, Yiğit'i de öp benim yerime.
Ha yenge bir de Osman Hoca'yı sen ayarlarsın değil mi? Şimdi kıymetli kızını kaçırdım diye tüfekle peşime düşmesin.
<laughs> Deli uşak. Ayarlarım tabii. Haydi şimdi kapatayım, Mercan'ı doktora getirdik, ararım sonra. Tahir'le Nefes Yiğit'i almışlar, babamın yayla evine çıkarmışlar.
Oh çok şükür biraz kafa dinlerler artık.
Aa, Mercan, ne ettiniz, sohbet ettiniz mi? Gel haydi gel. Ne kadar da cool bir çocuk değil mi? Ne sordu doktor?